Cünüp olarak uyumak, yemek ve içmekte bir sakınca var mıdır?
Cünüp olan bir kimse namaz kılmak ve Kur'an okumak gibi ibadetleri, taatleri yerine getiremez. Dolayısıyla ibadetlerini yapmaya engel olan bu durumlardan ilk fırsatta guslederek kurtulmaya çalışmalıdır. Ancak gusletmesi gereken bir kimse ihtiyaç halinde herhangi bir namazın geçmesine sebebiyet vermemek kaydıyla avret mahallinin temizliğini yaptıktan sonra abdest alarak ya da sadece el ve ağzını yıkayarak uyuyabilir. Yiyip içebilir ve başka işlerle meşgul olabilir. Çünkü cünüplük, gusül ve abdest gibi özel bir temizliği gerektirmeyen işlerin yapılmasına engel değildir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cünüp olmakla müminin necis, maddeten pis olmayacağını ifade etmiştir. Fakat cünüp birinin namazını kaçıracak şekilde yıkanmayı geciktirmesi haram, elini ağzını yıkamadan yiyip içmesi ise mekruh görülmüştür. Bu itibarla zorunlu bir durum olmadıkça insan hemen boy abdesti almalı ve bir an önce yıkanıp temizlenmelidir.